Rusya Savunma Bakanlığı, İkinci. Karabağ Savaşı'nın 44. gününde yapılan üçlü anlaşma sonrası Karabağ bölgesine konuşlanan sözde Rus barış gücünün kontrol ettiği alanların haritasını sürekli kendi kafasına göre değiştirerek harita oyunu oynuyor. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Rusya'nın harita oyununun devam ettiği, Rusya Savunma Bakanlığı'nın Azerbaycan ile alay mı ettiği veya dalga mı geçtiği soruldu. Haberde, Rusya'nın 19 Eylül'de Laçın'ı sorumluluk alanlarından çıkardığı ama 20 Eylül'de tekrar sorumluluk alanına aldığı belirtildi. Rusya Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde yer alan Barışı Koruma Birliği'ne ilişkin bölümde, bu birliğin 17 ve 18 Eylül tarihli dağıtım haritalarında, resmi olarak Laçın şehrinin dahil edildiği, 26 Ağustos'ta Azerbaycan Devleti'nin yetki alanına Rus ordusunun sorumluluk ve kontrol bölgesine geri döndüğü belirtildi. Haberde, 19 Eylül'de Rusya Savunma Bakanlığı Laçın'ı sorumluluk alanından çıkardı. Ancak ilginçtir ki, Azerbaycan Cumhurbaşkanı ve Silahlı Kuvvetler Yüksek Komutanı İlham Aliyev'in 20 Eylül'de Laçın şehrine yapacağı ziyaretin arifesinde, yani 20 Eylül'de bu stratejik şehrimiz yeniden Barış Güler'in sorumluluk alanına alındı. 30 Eylül tarihli Rus Barış Gücü Birliği'nin haritasında Laçın şehrinin bir kez daha bu kurumun sorumluluk alanına dahil edildiği açıktır. Sanki bu bir hataymış gibi stratejik bir konumda bulunan Aganus köyü sorumluluk alanlarına dahil olan Rus askeri personeli, eski koridor topraklarında devriye gezmeye devam ediyor. Önceki haritalarda, yani Laçın şehri ve Zabuh köyünün Azerbaycan'a devredilmesinden sonraki günlerde, o güzergah Laçın şehri ve Zabuh köyüne çok yakın geçmişse, bu sefer Laçın şehrinden geçiyor. 29 Eylül tarihli barış güçlerinin konuşlanma haritalarına göre, devriye hizmetleri eski koridor bölgesindeki Aganus köyü çevresinden ve Laçın şehrinin içinden geçiyor. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Rusya Savunma Bakanlığı bizimle alay mı ediyor? Eski ve yeni koridorun etrafındaki Azerbaycan topraklarında istediğimizi yapabileceğimizi mi söylüyor? Değilse, Barışı Koruma Birliği'nin haritalarını çıkaran o kurum çalışanları günlük faaliyetlerde bulunuyorlar ve bu haritaları nasıl zihinlerine verip çiziyorlar denildi. Diğer yandan Ermenilerin Laçın yolunu onardığı, Rus askerlerinin de Ermenileri koruduğu belirtildi. Haberde, geçici olarak bulundukları bölgelerden geçen karayollarında onarım çalışmaları yapan Ermenilere Rus barış güçlerinin de eşlik ettiği belirtildi. Haberde, Rus Barışı Koruma Birliği'nin askerleri, tarafların sınır çizgisi yakınından geçen otoyoldaki onarım çalışmalarının güvenliğini sağlıyor yönünde açıklama yaptığı belirtildi.
12 Eylül'de Ermenistan'ın neden olduğu provokasyondan sonra Azerbaycan'a karşı istihbarat alanında ciddi bir kampanya başlatılırken, kampanyanın amacının Azerbaycan'ı saldırgan ve işgalci olarak göstermek olduğu kaydedildi. Azerbaycanlı siyaset bilimci İlyas Hüseynov, Güney Kafkasya'da nüfuz mücadelesi veren çevrelerin, Ermenistan'ı Azerbaycan'ı saldırgan olarak göstermek için kullandığını belirtti. Uzman, bu kampanya Ermeni lobisi ve onlarla işbirliği yapan çeşitli çevreler tarafından önceden planlandığı için, bunlara yanıt vermek elbette biraz zaman aldı. Ancak bu aşamada Azerbaycanlıların ülke içinde ve dışında düşmanın değirmenine su döktüğünü de gördük. Ayrıca Azerbaycan'ı Ermenistan'a karşı saldırganlıkla suçladılar. Ancak gerçek şu ki, Ermenistan henüz Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanımadı. Ayrıca, askeri birliklerini ülkemiz topraklarından çekmeyi reddederken, aynı zamanda 10 Kasım açıklaması da dahil olmak üzere tüm anlaşmaları, sınırlandırmaları ve sınırlamaları da reddediyor, Karki ve Gazah'ın 7 köyünü henüz iade etmedi. Sınırları netleştirmeden Azerbaycan'ı saldırganlıkla suçlamak hiçbir mantığa uymuyor dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 222. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Ukrayna birliklerinin Rus ordusunun saldırılarını püskürttüğünü belirtti. Savunma Hava Kuvvetleri'nin kara harekatlarını desteklemek amacıyla 7 saldırı düzenlediği aktarılan açıklamada, saldırılarda, kontrol noktası, silah ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı 5 bölge ve düşmanın uçaksavar füze kompleksi imha edildi. Buna ek olarak, hava savunma birimlerimiz bir Ka-52 helikopteri, bir Su-25 saldırı uçağı ve 8 insansız hava aracını düşürdü. Füze birlikleri ve topçular, özellikle 2 komuta noktası, 14 insan gücü, silah ve askeri teçhizat yoğunlaşma alan, mühimmat ve 3 depo imha edildi denildi. Genelkurmay ayrıca Rus ordusunun kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun 60.430 askerini kaybettiği, 2380 tank ve 4991 zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 1405 topçu sistemi, 338 çok namlulu roket atar sistemi, 176 hava savunma sistemi, 265 uçak, 228 helikopter, 1026 insansız hava aracı, 246 seyir füzesi, 15 tekne ve gemi, 3811 adet çeşitli modelde askeri araç ile 131 özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna ordusu, liman şehrini Rus ordusunun işgalinden kurtarmasının ardından Rus ordusu ile birlikte Donetsk ve Luhansk ayrılıkçıları da geri çekildi. Rusların çekilmesinin ardından Ukrayna ordusu, Ivanivka, Zarichne, Torske, Yampolivka, Terni, Novolyubivka, Nevske, Dibrova kasabalarını işgalden kurtarırken, Luhansk bölgesine de girmiş oldu.
Ukrayna ordusu, Herson Oblastı'nın doğusundaki Rus savunma hatlarının çökmesi ile Dudchany yerleşim yerine ulaştı. Bölgede Rus ordusunun savunma hattı çökerken, Ukrayna birlikleri ilerleyişini sürdürüyor. Rusya, Herson, Zaporojye, Donetsk ve Luhansk bölgelerini yasa dışı ilhak etmesinin ardından bu bölgedeki birlikleri Rus ordusuna entegre edecek. Diğer yandan İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya'nın başlattığı seferberliğin işlevsiz olduğunu belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Başkan Putin, 21 Eylül'de ilan ettiği kısmi seferberlik konusunda Milli Güvenlik Kurulu'na seslendi. Bu seferberlik kampanyası sırasında çok fazla soru soruluyor ve hatalarımızı bir an önce düzeltmeli ve tekrarlamamalıyız dedi. Putin'in olağan dışı derecede hızlı sorunları kabul etmesi, ilk haftasında seferberliğin işlevsizliğinin altını çiziyor. Yerel yetkililer, kampanyanın tam kapsamı ve yasal gerekçesi konusunda muhtemelen belirsizdir. Putin ve Savunma Bakanlığı tarafından iddia edilen tanımların dışında kalan bazı personeli neredeyse kesin olarak hazırladılar. Hazırlanan yedekler çadırlı geçiş kamplarında toplanmaya devam ederken, Rus yetkililer muhtemelen eğitim vermekte ve yeni birimleri yönetecek subayları bulmakta zorlanıyorlar denildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü ise Ukrayna kuvvetlerinin limanın doğu ve kuzeydoğusundaki yerleşimleri kurtarmaya devam ettiği ve Donetsk Oblast'ındaki Torske'yi kurtardığı belirtildi. Rus kaynaklarının, Rus kuvvetlerinin limanın kuzeydoğusundaki mevzilerinden çekildiği, muhtemelen Kremina çevresinde ve Svatov-Kremina otoyolu boyunca mevzilendiğini iddia ettiği ifade edilen açıklamada, Ukrayna kuvvetleri Kupyansk'ın doğusundaki yerleşimlere doğru ilerlemeye devam etti ve Harkiv Oblast'ındaki Kişarivka'yı kurtardı denildi. Rus kuvvetlerinin Bahmut, Vyimka ve Avdivka çevresinde başarısız saldırılar düzenlemeye devam ettiği, Ukrayna kuvvetlerinin Kuzey Herson Oblast'ında karşı taarruzlara yeniden başladığı ve Zolota Balka ile Hireşçenivka'da mevzilerini güvence altına aldığı aktarıldı.